Ah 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 ah. Ah ne güzel yerler, ne güzel yerler. Ah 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 ah. Ne işiniz var Allah'ın Dominiğinde? O açlığa yapılacak bir sürü iş bulurum ben size. Hayatta kalmak mı derdiniz? Bir ödül pizzaya Survivor adını verdiniz. Ah efendim, bugün Survivor'ı sormak istiyorum sokakta. Herhalde çok merak ediyorum. Kadınlı erkekli efendim Allah'ın Dominiğindeler. Ay ihtiyaçlarını nasıl gideriyorlar çok merak ediyorum. Herhalde küçüğü okyanusa, büyüğü ormana yapıyorlardır, bilmiyorum. Yürüyün size Allah kahretmesin inşallah. Gözünüz kör olmasın. Ay merhabalar, nasılsınız? Nasıl gidiyor kadınlar düellosu? Vallahi Survivor'a gidiyor muyuz bu sene?
Beni almazlar ben ya.
Alırlar kız, alırlar. Vallahi alır. Seviyor musunuz? İzliyor musunuz?
Fazla değil. <chuckles>
Fazla değil. Ha. Ay, Acun Bey'e bir selam göndermek ister misiniz?
Sevgiler, öpücükler.
Peki. Zengin adam çünkü. Değil mi? Lazım. Neyse hadi tutmayın beni. Sağ olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ha, gördüğünüz gibi böyle bir sürü ayakkabı çiftleri koymuşlar böyle. Yürüyüşe çıktığınız zaman parkta ayakkabınız sıkıyorsa alıp değiştiriyorsunuz. Öyle zannettim. Öyle değilmiş. Meğerse 40 ayak yapmışlar. Bu da yeni belediyecilik herhalde, bilmiyorum artık. Neyse, tövbe estağfurullah. Bunu da gördük. Yürü. Merhabalar, nasılsınız? Nasıl gidiyor?
<chuckles>
Aa, Survivor'a gitmedik.
Yanlış, yanlış oldu.
Çağırırsa.
<chuckles>
Olsun ya, gittiniz mi? Siz daha önce gittiniz herhalde. Ben öyle mi hatırlıyorum?
Gitmedim. Yok, gitmedim, gitmedim ama belediye karıştırdınız zannettim.
Çağrılırsa gidin. Ay fark etmez kız, yani hepiniz böyle renkli gözlü, çıtır güzel kadınlar.
Farklıyız canım birbirimizden.
Farklısınız, doğru.
Kolay gelsin.
Çağrılırsa gider misin kız Survivor'a Allah aşkına?
Vallahi bilmem, o anki duruma bağlı.
Söyleyeyim Acun'a konum atsın git. Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi tutma beni. Hadi bay bay. Survivor izliyor muyuz?
Neyi?
Survivor.
Arada bir izliyorum.
Arada bir izliyorsunuz. Peki hangi arada izliyorsunuz? Orası çok önemli.
Akşamları daha ziyade.
Akşamları.
Hı.
Zaten akşam yayınlanıyor. Kimi seviyorsunuz en çok?
Televizyonda konuşmalara da giriyordu.
Ha.
Ondan sonra tekrar bu sene Survivor'da oynuyor tekrar. İsmini unuttum. Hakan mı?
Hakan ha, güzel çocuk.
Ha. Ha, <laughs> yakışıklı.
Güzel çocuk. Evet, yakışıklı.
Yakışıklı.
Fırsat bulamadım.
Onu beğeniyorum.
Ben de beğeniyorum.
<laughs> Mesele yok. Siz de güzelsiniz, hoşsunuz.
<laughs> Aynen. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ederim.
Siz de öyle, hadi tutmayın beni. Kız bu hep böyle yürür mü?
Yürür yürür, yordu beni zaten.
Maşallah, hadi. Hadi tutmayın beni. Canım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Survivor izliyor musun?
Hadi gönderelim seni bu sene, gönüllü git. Hadi yürü. Ne yaptın, Survivor'a gitmedin bu sene?
<laughs> Gidiyor muydum?
Ay gitmiyor. Kız ben vallahi sanki seni görmüş gibiyim.
Farkında değilim.
Sanki orada izledim gibi. Çağırsalar gidersin. Acun Bey çağırsa gidersin.
Yok.
Niye kız?
Ya spora yatkınlığım var fakat yüzmeyle aram yok. O yüzden gidemezdim herhalde.
Canım yarışmacı olarak değil, yemek yapmaya filan. Merhabalar, Survivor'a gidiyor muyuz?
Yok, ben gitmiyorum. Survivor'a gider misin?
Gider misin? Niye ayol?
Yok ya. Biz o kadar yapamayız herhalde.
Kız haftada 30 binmiş.
Beceremeyiz. <laughs> Hayır, sağ olun.
30 bin lira veriyorlar.
Yok.
Neyse hadi tutma beni hadi. Survivor'a gidiyor muyuz?
İnşallah bir dahaki sene Acun'a rica edeceğim.
Vallahi.
Olabilir tabii tabii.
Yani çağırsa Acun Bey gideceksiniz.
Koşa koşa giderim.
Vallahi. En çok ne zorlar sizi orada?
En çok bütün hepsi zorlar beni orada.
Survivor'a mı gidiyorsunuz? Vallahi Survivor'a mı? Hadi yolunuz açık olsun. Hadi al bütün ödülleri gel. Sizi davet etseler gider misiniz? Biliyorlar.
Gidelim ya. Niye gideyim tabii.
Git vallahi kız. Biraz her taraf güneş görsün.
Her tarafım güneşlensin. Güzel bir yerde de çekim yapıyorlar.
Deniz derya.
Neredeler şu anda?
Dominik'teler.
Dominik. Oh mis mis.
Git vallahi. Yalnız ben kameralar kapandıktan sonra ne oluyor onu çok merak ediyorum. O kadar erkek kadın baş başa kalıyorlar.
<laughs> Ay çok ömürsün.
Yes.
<laughs> Öpüyorum sizi.
Ay, ben de sizi öpüyorum. Hadi tutmayın beni. Hadi bay bay. Survivor'a bu yaşta çağırsalar gider misin?
Bu yaşta gider miyim? Pek gideceğimi düşünmüyorum aslında. Çünkü o kondisyon yok bende.
Ha işte orada da yapmış olurdu.
Sporcu değilim. Orada yapmış olurdum ama yani boşuna gitmiş olurdum. Daha iyi.
Gönüllü gönderir size seni.
Gönüllü mü? Olabilir, belki gönüllü gidebilirdim.
Git vallahi. Ne kadar istersin haftada?
Haftada mı? Yani ortalama fiyatlarına baktığımda 50-60 bin TL'ydi sanırım.
Ha.
Yani ben de kendime bakınca sporcu değilim. En fazla 30 isterdim.
30 istersin. İdare ederlerdi beni, ben de onları idare ederim diyorsun.
Aynen öyle yani. Çünkü o kondisyon yok, o başarı yok. Yani en fazla onu isterdim.
Doğru, neyse. Hadi tutma beni, sağ olasın. Hadi. Ne yapıyorsunuz? Survivor'a gitmeyi hiç düşünür müsünüz çağırsalar?
Bu yaşta.
Ay ne olur ayol, aşk olsun hocam. Aa, olmaz oğlum. En azından yüzersin, kemiklerine iyi gelir kız.
Yok çocuğum yok. Geçti o günler. Sen gençleri bul.
Tamam, teşekkürler. Tutmayın beni, hadi. Vallahi kazanmışız yarışmayı. Dondurma olarak ödülü götürüyoruz maşallah. Kadınlar düellosunda iyiydin ama. Çok iyiydin. Ben izledim. Sadece o kolunu böyle burktun. Nagihan oradan laf söyledi sana, umursamadın, devam et. Aferin sana. Merhabalar. Şey sormak istiyorum.
Evet.
Acun Ilıcalı'ya iletmek istediğin bir mesaj var mı?
Benim yok, sağ ol.
Vallahi Ayşe izliyor muyuz Survivor?
İzlemiyorum maalesef.
Katılmayı düşünmüyoruz.
Yok.
Parayı mı beğenmiyorsun?
Yo.
Zaman kaybı mı diyorsun?
Öyle bir enerjim yok.
Ay yaratırız ayol. Ha tutma beni. Ne zaman katıldın kız Survivor'a Allah aşkına?
Vallahi katılmam.
Kaç seneydi katıl? Ben hatırlıyorum seni. Ödülleri dizdin, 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 dizdin. Sabah serpme kahvaltı ettin, bir tane arkadaşlarına vermedin yesinler diye. Ondan sonra Acun almadı seni All Star'a.
Olabilir.
Start verilmeden geçmeyin karşıya.
Teşekkür ederim.
Sakın. Sakın sonra diskalifiye olursunuz.
Nereden geçeyim diye düşünüyorum.
Bence de oradan geçin. Acun Bey çok dikkat ediyor böyle şeylere.
O zaman kesin oradan geçmeliyim.
Vallahi. İzliyor muyuz Survivor?
Yok. <chuckles>
İzlemiyorsunuz. Acun Bey'e iletmek istediğiniz mesaj var mıdır?
Vallahi başarılar diliyorum kendisine ama zaten çok başarılı. Ne diyeyim ki daha?
Vallahi zengin de.
Zengin zengin.
O para tek başına nasıl yenir kız?
Tek başına yediğini düşünmüyorum ama.
Ben çok isterim ona yardımcı olmak.
<chuckles> Ben de isterim. İş başvurusu yapıyorum şu an. <chuckles>
Öyle mi? İyi, hadi bakalım. Beraber yaptık. Artık vallahi devre olacağız seninle işe alınırsak.
Ben koşmuyorum. Siz niye koşuyorsunuz?
Ay, bilmiyorum.
Daha ritmik olsun diye.
Heyecandan. <laughs> Heyecandan.
<chuckles>
Neyse hadi tutmayın beni.
Tamam, görüşürüz.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Acun Ilıcalı'yı soruyorum. Ve Survivor'ı soruyorum. Kız sus, o benim dilimi biliyor. Ay aa. Kadına. O benim dilimi biliyor.
What is happening?
Survivor'a gitmeyi düşünüyor musun?
Yeah, I have no idea what you're saying.
Var, 17 kilom var. Onu orada verirsin işte 17 kilo fazlanı.
Okay, this is embarrassing.
Hiç böyle şehirde uğraşma kızım.
Sure, yes.
Öyle yap. Değil mi kızım? Hadi görüşürüz. Hadi tutma beni. Hadi bay bay. Survivor'a gidiyor muyuz?
No, no Turkish. No,
Gidemiyorsun. Niye?
no Turkish.
Çocuklar. Neyse hadi. En çok kimi beğeniyorsunuz?
Ogeday.
Ogeday niye?
Ogeday hırslı, efendi çocuk. Hanımlarda da Damlacan.
Ama Ogeday da az değil. Aleyna'nın kulağına Berna'yı ele diye o fısıldadı.
O ayıptır ama.
Ayıptır tabii. Olur mu öyle şey ya?
Öyle insan dürüst olmalı. Bütün arkadaşlar aynı olması lazım. İçinde tutarsın ama öyle ayıptır.
Evet. Ya. Gider misiniz peki çağırsalar?
Yok, gitmem.
Ben giderim.
Nasıl gidersin?
Giderim.
Vallahi kız bana bak, bir dilim pizza için yapmadığın şey kalmıyor Allah aşkına.
Zayıflarım burada, zayıflayamıyorum. Orada zayıflarım. Kiloyu verir gelirim.
Orada zayıflar. Vallahi yani sade şey pizza. Öyle yanında büyük boy patates, büyük boy içecek yok.
Çok kötü o zaman. Zor, Allah yardımcıları olsun.
Ye de git.
Aynen. Yiyip yiyip giderim.
Ye de git kız. Hadi tutmayın beni. Hadi bay bay.
Bir şey yok diyelim.
Vallahi Survivor izliyor muyuz?
Çok değil bu sene.
Niye bu sene öyle oldu? Geçen sene mi daha çok izliyordun?
Sanki.
O zaman YouTube'dan tekrar bölümlerini izle. Tamam öyle yap. Peki hadi hoşça kal. Merhabalar, nasılsınız? Survivor izliyor muyuz?
İzliyoruz arada bir. Çok sık olmasa da.
Arada bir. Peki en sevdiğiniz yarışmacı hangisi?
Valla şu anki dönemde pek takip etmedim ama önceki dönemlerden Tur abi, Mur abi onlar bayağı ilgi taşırdı.
Tur abi, Mur abi. Bunlar, Tur abi, Mur abiyi çıkaramadım.
Tur abi yani onlardan bahsediyorum.
Tur abi var.
Kızlar, Survivor'a gitseniz en çok ne için yarışırsınız? Hangi menü için?
Lahmacun.
Lahmacun. Sen?
Ben de İskender olabilir.
İskender, onu bulamazsın. İskender çok şatafatlı. Biraz da pahalı yani, Acun da yani tamam. Zengin adam da yani uygun bir şey isteyin. Ayıp.
Uygun bir şey. O zaman pilav, köfte falan olabilir.
Tavuk suyu pilav olur mu?
Aynen olur.
Tamam, anlaştık. Tamam, bu menü. Peki hadi yarış başladı. Koş. Koş. Hangi parkuru kazandın Survivor'da da dondurma hediyeni götürüyorsun?
Teşekkürler, sağ olun.
Dominik yerli halkıyla beraber. Merhabalar, nasılsınız? Dilimizi bilmiyor. Survivor'a gitmeyi düşünüyor musun hiç? Niye Allah aşkına?
Teşekkür ederim.
Kız verilecek kilon da var, git.
Teşekkürler.
Vallahi git. Vallahi kendine gelirsin.
Yok, ben iyiyim böyle.
Tamam iyi, hadi tutma beni hadi. Survivor'da Aleyna ile Yunus Emre arasında bir şey var mı Allah aşkına?
Biz izlemiyoruz ki.
Ha, ama izlemesen de insan içine doğar. Mesela var mı sence öyle içine doğar? Sezgilerini. Sezgilerini dinle.
Evet, bir şeyler var. Belli.
O adada olsa senin de olur mu öyle şeyler?
Benim olmaz. Evli adam olur mu ya?
Evli adam ne olacak canım? Eşin uzaktaysa her şey oluyor, görüyorsun.
Olmaz.
Bilmiyorum. Bana uyar vallahi.
Sadakatli biri. <laughs>
Bana uyar. Böyle devam et. Merhabalar. Survivor. Ne yaptınız dün akşam, izlediniz mi? Coşkuyla karşıladınız herhalde.
Biz Danimarka'danız, izlemedik.
Fark etmez canım, nereden olsan ol izleyebiliyorsun. Ekranda öyle bir yasak yok.
Biz izlemedik.
Açtığın an ekranlar insanı ayırt etmiyor. İzleyebilirsin.
Ama izlemedik.
<laughs> Şey kız bana bak. İzliyor musun Survivor?
Ben izlemiyorum. Yok.
Şu an izlemiyorsun zaten. Oturup caddede yürüyorsun.
Evet.
Aşk meşk oluyormuş kız.
Programlanmış.
Aşk meşk oluyor.
Vardır ya, olmaz mı?
Kız şeyi merak ediyorum. Tuvaletleri nereye yapıyor bunlar Allah aşkına?
Arka tarafları.
Arka tarafları mı diyorsun?
Arka taraf.
Ay inşallah kimse kimseye rastlamıyordur. <laughs> Neyse tutmayın beni, sağ ol. Sen de günlük Survivor'ını yapıyorsun ya.
Yapıyorum. Her zaman yaşım da var.
Oh.
Çok dinamiyim. Hayat doluyum.
Oh, ne güzel.
<laughs> Bu kadar.
Vallahi. Ay, sevindim sizin için. Çok teşekkür ederim. Survivor izliyor muyuz?
Survivor'ı izlemiyorum çünkü yaşım var benim. Onu gençler izlesin.
Yaşın var. Tıkanıp kalırım diyorsun. Yok yani sen oturuyor musun, ayakta mısın belli değil. Baksana adama maşallah. <laughs> Güzel adam. Güzel adam. Survivor izliyor musunuz?
İlk başlarda seyrettim ama sonra maalesef.
Bıraktınız.
Evet.
Niye böyle her sene aynı yarışmacılar katılıyor diye mi?
Yo hayır, iş yoğunluğu, yorgunluk.
Yorgunluk.
O yüzden.
Bir de böyle bir hanım var, dırdır da bitmiyordur bunun. Ay.
Yok, bir dırdır yok ya.
Yok mu?
Yok yok, bir dırdır <laughs> Susuyorum.
Sen susturuyorsundur.
<laughs> Korkuyor benden.
Korkuyordur. Peki neyse. Hadi tutmayın beni. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Bay bay. Survivor'da en son nerede kaldınız izlerken?
En son şey gitmesinden. Kızın adı neydi akşam? Bu akşam.
Neydi o kızın adı? Berna.
Berna.
Berna git. Üzüldün mü amca gittiğine Berna?
Vallahi Berna'nın gittiğine üzülmedim.
Üzülmedin.
Üzülmedim çünkü son yaptığı harekette hiç hoşuma gitmedi.
Hiç hoşuna gitmiyor.
Hiç hoşuma gitmedi.
Aleyna'yı mı daha çok seviyordun sen?
Yok, Aleyna saygı değil. Aleyna'dan onu da hoşlanmıyorum. O laubaliğine biraz laubali.
Ha. Aleyna'da da Yunus Emre ile bir şeyler olmuş.
Onlar neyse o yani boş ver de.
Vallahi. Oldu mu senin de böyle gençliğinde bir şeyler bir şeyler?
Yok yok yok. Yok yok, o günlerde yok.
Hemen görücü usulü kapadılar seni.
Ha, öyleydi o zaman.
Değil mi? O zamanlar öyleydi.
O zaman öyleydi.
Ah keşke dönsek o yıllara.
O zaman daha iyiydi. <laughs> İnan ki daha iyi.
O daha iyiydi değil mi? Her şey gizli kalıyordu vallahi.
Hiç kavgamız gürültümüz yoktur. Bak gidiyor koca karı ileride.
Vallahi bakın.
55 sene oldu.
Maşallah senden hızlı yürüyor.
Ben ne hızlı ya.
Bu seni gömer ha, dikkat et.
Yani gömesin. Aman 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 aman. O beni gömesin.
Gömesin. Ha, ay peki.
Oldu.
Hadi tutma beni.
Teşekkürler, iyi günler.
Hadi dikkat et kendine, iyi bak hadi. Merhabalar, nasılsınız?
Seni kahretmesin.
Efendim gördüm.
Kız daha dün seni şey yaptım, bakıyordum Allah.
Bana bakıyordu.
Vallahi aa, nasıl altıncı hislerim yükseldi.
Görüyorsunuz. Vallahi ay bak kim ne istediyse olmuş, karşılaşmış.
Ve seni de takip ediyorum.
Vallahi teşekkür ederim.
Emin ol.
Vallahi. Ne yapıyorsunuz Dominik'te yerli halk olarak hayat nasıl gidiyor?
Çok şahane.
Çok şahane.
Bildiğiniz gibi.
Survivor yarışmacılarına hizmet ediyor musunuz?
Harika.
Böyle geliyorlar mı? Dürüm mürüm yediriyor, ısmarlıyor musunuz? Yediriyor musunuz?
Hiç onlarla alakam ve ilgim de yok.
Hiç yok diyorsun. İzlemiyorsun da.
Olmaz da, istemiyorum da.
İzlemiyor musun?
İzlemiyorum.
Niye? Peki Acun Bey'e bir şey söylemek ister misin?
Hiçbir şey söylemek istemiyorum. Yolu açık olsun.
Yolu açık olsun. Ya aranızda bir şey mi geçti kız? Böyle şey mi oldu?
Yok canım, yok canım.
Ha.
Pek televizyonla aram yok daha doğrusu. Bir tek seni takip ediyorum.
Televizyonlar ay. Ay teşekkür ederim. Gel öpeyim kız. Gel. Çok teşekkür ederim.
Hadi ben de hoşça kal.
Hadi tutma beni. Hadi görüşürüz.
Tutmuyorum seni.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
<laughs> Gidebilirsin.
Survivor nasıl gidiyor? Hayat bir Survivor çünkü biliyorsunuz.
Emek. Ha, hayat. Hayat boş geçiyor böyle.
Var mı böyle önünüzde atlamanız gereken engeller?
Herhangi bir şey, şu anda bir şey yok.
Parkur.
Sağlığım yerinde olduğu müddetçe memnunum.
Sağlığı yerinde. Gidiyor. Var mı hanım hanım bir şey?
Hanım var.
Ha, memnun muyuz?
Ne yapacağız memnun olmasak?
Öyle bu saatten sonra diyorsun.
Öyle değil mi? Memnun.
Gitmiyor da, atılmıyor da, satılmıyor da anam hanımlar ne yapacak?
Aman aman aman, bundan sonra bize onlar lazım.
Değil mi? Doğru söylüyor.
Başka bir şey lazım değil.
Vallahi en azından ilaçlarını hatırlatıyor saatini.
Her şeyle.
Her şeyle. Peki. Hadi tutma beni. Hadi görüşürüz. Hadi bak. Ay çok giderli. Merhabalar. Survivor ne demek?
Survivor, Survivor demek. Alır, aman Acun Ilıcalı demek.
Acun Ilıcalı demek. Gerçekten öyle mi kız?
Aynen.
Survivor şu demek değil mi? Hani erkeklerin olduğu bir ortama kadınların girdiği zaman erkeklerin değişen davranışlarını gözlemlediğimiz şeye Survivor demiyor muyum?
Alakası yok. Ben çok seviyorum.
Aşk olsun.
Evet.
Aşk olsun.
Ben çok seviyorum.
Hadi tutma beni. Survivor izliyor musunuz?
Yok. Yok hanımefendi, izlemiyoruz.
Niye izlemiyorsunuz ayol?
Hiç izlemedim. Hiç izlemedik.
Peki iyi, hadi yolun açık olsun. Bir sormak istiyorum.
Survivor nasıl gidiyor sizce?
Hiç izlemiyorum bu sezon.
Gerçekten.
Vallahi izlemiyorum. Zaman yok çünkü akşamları oyunlar var.
Ay akşamlar oyunlar var. Maşallah yani çok fitsiniz, çok güzelsiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
İnşallah başına bir şey gelmez, nazarım değer çünkü.
Allah korusun, değmez. Bir şey olmaz.
Gözüm fenadır kız.
Eyvah eyvah.
Yemin ediyorum. Neyse inşallah bir şey olmaz.
Korusun o zaman.
Allah korusun.
Allah
Neyse hadi tutma beni. Hadi görüşürüz, sağ ol. Survivor'a gidiyor musunuz?
Ben ilgilenmiyorum da işim.
Gidiyor musunuz?
Gitmiyoruz.
İzliyor muyuz peki bu sefer?
İzliyorum.
Nasıl beğeniyor musunuz peki? Hep aynı yüzler, sıkılmadınız vallahi. Yurt dışından yarışmacı getirseler olmaz mı?
Zaten bizler belli bir yaşın üstünde gece bir iş yapamayacağımıza göre bir aksiyon seyrediyoruz.
Ne güzel adamla oynuyor. Dans et oyna.
Dans edecek enerjimiz mi var? <laughs>
Olur olur, siz niyet edin.
75 olmuş.
Niyet edin yeter.
<laughs> Teşekkür.
Çok tatlısınız, çok teşekkürler. Sağ olun, görüşmek üzere. Survivor izliyor muyuz?
Hayır izlemiyorum, ben sizi tanıyorum.
Öyle.
Epeyden beri yoksunuz televizyonda.
YouTube televizyonda yokum.
Evet.
Biraz sansürlüyüm televizyonda.
Yapmayın ya. Özledik sizi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sevmiyorum Survivor'ı, heyecan veriyor, onun için seyretmiyorum.
Heyecan veriyor. Kalp stentler yeni takıldı. <laughs> Onun için oldu. Peki.
Teşekkür ederim.
Acun Bey'e iletirsin. Sağ ol. Parkuru bitmiş, yarışma bitmiş, dinleniyoruz. Survivor Kadınlar düellosunu kazandınız, madalyayı aldınız. Neler hissediyorsunuz?
Çok güzel bir olay tabii madalyayla dönmek.
Değil mi?
Evet, çok güzel bir olay.
Ay size de çok yakıştı valla, ben çok yakıştırdım. Hep sizi tuttum ben.
Teşekkürler. <laughs> Sağ olun.
Vallahi. Çok teşekkür ederim, çok zarifsiniz. Hadi tutmayın beni. Görüşmek üzere. Ay her sene Survivor'a yolluyoruz Nagihan'ı. Bir sene de Umre'ye göndersek önümüzdeki sene olur mu?
Ben tanımıyorum onları.
Allah kabul etsin diyelim, ne diyelim.
Nereden tanıyoruz ya?
Tanırsın beni. Ya kız ben hemşire, hatırlamadın mı?
Tanıdım tanıdım.
Tanıdın mı? Vallahi. Az hizmetim yok Allah. Az hizmetim yok. Az yatak yorgan değiştirmedim size, Allah kahretmesin. Kız bana bak şimdi. Çıkmışlar Dominik sahilinde dolaşıyorlar. Allah aşkına şunlara bak. Siz ne yapıyorsunuz şeyde Dominik'te kız, tek başınıza böyle çıkmışsınız. Herhalde Survivor elemelerini izlemeye geldiniz.
Biz emekliyiz. Ben emekli doktorum. 55 senelik, 54 senelik doktorum.
Hay maşallah. Gez tabii ayol. Gez.
Genç gözüküyor.
Vallahi tenha sokaklara girmeyin.
Okey okey.
<laughs> Tamam mı? Dikkat et kızım, değil mi? Hadi. Ay canım benim, burada mısın sen? Şey sormak istiyorum sana. Acun her sene niye Survivor yapıyor? Allah aşkına. Bir cevap ver. Demet Akalın izlesin diye. Doğru söylüyorsun vallahi. Ondan başka kim izliyor bilmiyorum. Neyse hadi tutma beni. Survivor'da çok iyisiniz.
Ben mi?
Evet maşallah. Oh. Buralar hep değerlenecek buralar. Bak bak bak. Hep Survivor olacak buralar. Çok değerlenecek buralar. Hep değerlenecek buralar.
3 Mayıs Radyo Gastropub'da görüşmek istersen Bursa. Ayırt yerini hemen şimdi, ona göre çıkacağım yola. Bak görüyorsun New York'tayım. Görüyor musunuz? Ona göre. Hadi size Allah kahretmesin. Bekliyorum. Şimdiden yerinizi ayırın. Hadi Allah kahretmesin.